Sınırlar konusunda başarıyı ölçmenin e, yolları var, adımları var. E, bunlara birinci adım gücenme. Erken uyarı sinyalimiz olarak. Daha önce ben buna kafayı takmıyordum, şimdi niye bozuldum? Bir şey oluyor. İkinci adım zevklerin değişmesi. Sınır severlerin çekiciliği. Artık kendimizde sınırları olan ve sınırlara saygı gösteren, hayır cevabını gördüğünde çıldırmayan e, insanlara daha çok yöneliyoruz, değiştiriyoruz. Kendi ah, e, iletişim kurduğumuz, ilişki kurduğumuz alanları, insanları değiştiriyoruz. Üçüncü adım aileye girmek. Aileye girmeye başlamadan önce sınır severlerin çekiciliğine son cümleyi söyleyememiştik az önceki videoda. Açıkça hayır diyebilen bir kişi sınırları zedelenmiş birine sert ve soğuk gelebilir. Ancak sınırları sağlamlaştıkça aksi ve soğuk kişiler sevecen, rahat ve dürüst kişiler haline gelir. Neden efendim elin Amerikalısı Almanı öyle neymiş bencil değil kardeşim. Ne dediği belli. Tercih ederim yani mesela. Neyi evet, neyi hayır, neyi yaparım, neyi yapmam, ne vereceğim, ne alacağım belli yani. Yamanayım da şuradan da sömüreyim de ben oraya gitmesem de olur ya işte falan. Öyle değil o iş. Her şeyi benimci değil yani. Bir, o da sınırını biliyor, senin sınırına saygı duyuyor yani. Dolayısıyla kendi sınırlarını da gösterirken karşısındakinin sınırlarını da algılarken çok daha belli. Bunu da nasıl demiş? Sınırlar belir- belirleme özgürlüğüne sahip olduğumuz kişiler bulduğumuzda hayatımızı değiştiren harika bir şey olur. Hayır deme özgürlüğümüzün yanı sıra içten, samimi, çatışmalardan arınmış evetleri dile getirme özgürlüğüne sahip oluruz. Sınır sevenlerle kaynaşmalı ve anlamlı birliktelikler oluşturmalıyız. Sınırlar kendiliğinden gelişmezler. Sınır sevenlerin desteğini istemeli ve onlarla ilişki kurmalıyız. Ya işte ben bilmiyordum da şimdi sınır sevensin ya sen benimle bir destek bana. Öyle değil yani, normal işte insan hayat. Ama yani ya, yavaş ya, aa şaşırıyorsun falan. Ya şimdi öyle desem kızacak, dur hiç aramayayım. Değil yani. Gerekirse gelmeyeceğim yani. O da evet, aa iyi ki haber verdin, teşekkür ederim. Süper yani. Canımı ye.
Üçüncü adım aileye girmek. Zevklerimizin değişip sınırları belirsiz ilişkilerden daha açık sınırları olan kişilere doğru gittiği, gittiğini gördüğümüzde, açık belirgin sınırları olan kimselerle daha yakın ve anlamlı ilişkiler geliştirmeye başlarız. Ya şu anda hayatımızda bulunan ilişkilerimizde sınırlar geliştirmeye başlarız ya da yatırım yapacak yeni ilişkiler buluruz. Veya her ikisini birden yaparız. Bu sınır geliştirmede çok önemli bir aşamadır. Sınırları olan bir aileye katılmak neden bu kadar önemlidir? Özellikle diğer manevi disiplinlerde olduğu gibi sınırlar diğer insanlar olmadan çalışılabilecek bir konu değildir. Sınırlar belirlemede ve sorumluluk almada bizimle aynı değerlere sahip kişilerin bizi cesaretlendirmesine, bizimle çalışmasına ve bizimle kalmasına ihtiyaç duyarız. Wayne de işte bunu keşfetmişti. Wayne yaşadığı değişikliklere inanamıyordu. Geçen birkaç ay iş yerindeki sınır eksikliklerinin farkına varmıştı. Diğer çalışanlar eve zamanında gittiği halde Wayne'in sık sık mesaiye kalması isteniyordu. Patronunun karşısına geçip işle ilgili sınırlarının daha sıkı ve gerçekçi olacağını söylemek istiyordu. Ancak patrona her yaklaştığında duyduğu endişe yüzünden konuşamıyor ve sessiz kalıyordu. Wayne iş yerinde asla olgunlaşmamış, pardon, asla olgunlaşmış sınırlar getiremeyeceğini düşünüyor, umutsuzluğa kapılıyordu. O sıralar bir destek grubuna katıldı. Grup içindeki insanlarla daha derin ilişkiler kurdu ve üyelere güven duymaya başladı. Nihayet patronuyla oturup fazla mesai konusunu konuştuğu gün duygusal olarak onları yanını, onları yanında taşıyıp işe götürmeyi başardı. Hmm. Destek grubunu kastediyor. Bu grubun verdiği destek ve güven Wayne'e işlerinde olanları atlatma gücü vermişti. Kurtlarla koşan kadınlarda bir Vasilisa hikayesi var. Bir Rus e, bebek yapmış annesi kızına ölürken hediye ediyor. O da onun vicdan, vicdanı ve destek grubu gibi ama bu gerçek insan değil tabii, bir oyuncak bebek. Ee, o da onu tutup düşündüğünde ondan doğru yanıtı, doğru yönlendirmeyi ve e, gücü alıyor. Aslında bu neden söyledim? E, onları yanında taşıyıp işe götürüyor ya buradaki laf. Onu çağrıştırdı bana. Bunu yapabiliriz yani.
Dördüncü adım, zenginliklerinizin değerini bilmek. İnsanlara yeteri kadar uzun bir süre eşya muamelesi yapıldığında kendilerini bir başkasının malı olarak görmeye başlarlar. Kendini yönetmeye değer vermezler. Çünkü önemli kişilerin onlarla kurduğu ilişkiye benzer olarak onlar da kendileriyle ilişkiler kurarlar. Benzer ilişkiler. Hmm. Pek çok kişiye defalarca ruhlarını beslemenin ve ona iyi bakmanın bencilce ve yanlış olduğu söylenir. Bir zaman sonra o kimseler bunun doğru olduğuna inanmaya başlar. Bu noktada kendilerine ait duygulara, yeteneklere, düşüncelere, tutumlara, davranışlara, bedenlere ve kaynaklara bakmaya çok az değer verir. Sevildiğimiz için sevmeyi öğreniriz. İyilik dışarıdan gelmelidir. Böylelikle biz de onu alıp içimizden geliştirebilelim. Diğer yandan sevilmezsek sevemeyiz. Bu düşünceyi geliştirirsek bizlere değer ve önem verilmediğinde biz de başkalarına değer ya da önem veremeyiz. Bu temel kuraldır. Kendimizi algılayışımız bizim bizimle ilgili bizimle ilgili olarak neyin doğru neyin gerçek olduğu hakkındaki temel düşüncelerimiz bencil ilişkilerimizden gelir. Birincil. Bu nedenle çocukluğunda sevilmemiş pek çok kişi, yetişkinlik yıllarında kendisine ilgi gösteren insanlar tarafından sevilip, başkaları sevilmeye değer olduklarını göstermeye çalışsalar da değersiz oldukları, sevgiye layık olmadıkları duygularını unutamazlar. Helen küçük yaşta babasından cinsel taciz görmüş. Bu olaydan dolayı korkunç bir travma geçirmiş. Ancak ailesinin üzülmesini engellemek için bu sırrı korumuş. Ancak gençlik yıllarında doğrudan kelimelerle olmasa da ima yollu olarak ailesine gerçeği anlatmış. Çok genç yaşta cinsel açıdan ayrım yapmamaya başlamıştı. He, gene yap. Tamam neyse. Kim o yap, sen yap. Sinir oluyorum buna. Neyse. Helen yetişkin bir kadın olduğunda terapiye gelmeye başlamıştı. Bir kargaşa... Ya bunlar, bunlar hep bunlar. Kiliseciler, kiliseciler. Neyse. Doktorsun anladık da. Değerlerimizin bir listesini çıkarmaya başlayın. Zamanınızın, paranızın, duygularınızın, inançlarınızın. İnsanların onlara nasıl davranmasını, insanların onlara nasıl davranmasını istersiniz. İnsanların onlara nasıl davranmamasını istersiniz. Çıkartın işte. Beş, beşinci adım. Küçük hayırlar. Terapi grubu sessizdi. Sharon çok birçok seans boyu bu bakış açısını düşünmüştü ve şimdi yaşamında ilk kez bir, bir başka grup üyesiyle arasında bir sınır koyacaktı. Sharon'ın son birkaç seans içinde hoşlanmadığı bir şey, bir şey yapan bir arkadaşını göstermesini istedim. Çok korkuyordu ama denemek istedi. Başta hiçbir şey söylemedi, cesaretini topluyordu. Sonra yavaşça yanında oturan kadına döndü ve Caroline, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama en iyi sandalyeyi hep senin alman beni rahatsız ediyor. Başını eğip karşı taraftan gelecek itirazı bekledi.
Ancak itiraz gelmedi. En azından Sharon'ın beklediği şekilde. Bir şey söylemeni bekliyordum diye cevap verdi Caroline. Bana mesafeli davrandığının farkındaydım ama nedenini bilmiyordum. Bilmem iyi oldu. Artık kendimi sana daha yakın hissediyorum. Benimle yüzleşme riskini aldın. Kim bilir belki de sandalye için seninle bilerek güreşine bile girerim. Önemsiz gibi mi görünüyor? Hayır, önemsiz değil. Sınırlar belirlendiği için onu suçlayan bir annesi ya da aynı fikirde olmamaya cesaret ettiğinde öfke nöbeti geçiren bir babası olan Sharon gerçekten büyük bir gelişme gerçekleştirmekteydi. Ona göre endişe ve depresyon yaşamını kontrol altına alana kadar sınırlar söz konusu bile olamazdı. Bu nedenle Sharon'ın sınırlar üzerinde çalışmaya başlaması için en uygun yer grup terapisiydi. Duygusal sınırlar oluşturmada ilerleme her zaman geçmişteki yaralanmalarımızı e, dikkate alan bir hızla gerçekleşmeli. Yoksa sağlam sınırlarınız oluşmamış olur ve büyük bir başarısızlık yaşayabilirsiniz. Sınırları öğrenmeye çalışmak işe yaramıyor diye yakındı Frank terapi sırasında. Neden diye sordum. İnsanlarla aramda doğru sınırlar olmadığını anlar anlamaz aynı gün babamı aradım ve ona hak ettiklerini söyledim. Ne yaptı biliyor musunuz? Telefonu yüzüme kapattı. Bu, bu harika, gerçekten harika. Sınırlar bir şeyleri yoluna koyacağına daha da kötü haline, hale geldi. Frank, yeni bisikletinin yan tekerleklerini bir an önce çıkarmak isteyen sabırsız, aşırı hevesli çocuklara benziyor. Ancak birkaç kere düşüp dizini kanattıktan sonra eğitimindeki bazı basamakları atlamış olabileceği ihtimali aklına geliyor. Bu adımı rahatlıkla atlamanız için bir fikrim var. Destek grubunuza veya arkadaşlarınıza sınırlar üzerine birlikte çalışıp çalışamayacağınızı sorun. Doğruyu söylemeniz karşılığında verdikleri cevaplarla size gerçek değerlerini göstereceklerdir. Ya onlarla fikir ayrılığına düşmeyi ve yüzleşmeyi başardığınız için sizi sıcak karşılayacak ya da direnç göstereceklerdir. Her iki durumda da bir şey öğrenirsiniz. Destekleyici iyi bir ilişki her iki tarafın da hayırlarına değer verir. Hayırınızı onurlandıracak ve sizi sevecek kişilerle ilişkiler kurmaya başlayın. altı. Sıç... <laughs> Suçluluk duyarak sevinmek. Garip gelse de sınırları olan bir kişi haline bir sınırları olan bir kişi haline geldiğimizin göstergesi kendini suçlama duygusu, sınırlar belirlerken bazı önemli kuralları çiğnediğiniz duygusudur.
Sorumlulukların ne olduğu ve ne olmadığı konusunda gerçekleri söylemeye başlayan pek çok kişi yoğun şekilde ve eleştirel biçimde kendini yargılamaya başlar. Bunun nedeni nedir? Kölelik ve özgürlük açısından yanıtlayalım. Sınırları incinmiş bireyler kölelerdir. Kendileri diğerlerine dayalı kararlar vermeye çalışır. Ancak bu kararları genellikle etraflarında bulunanların arzularını yansıtırlar. Destekleyici sınır sevenler olsa bile sınırlarını belirlemede güçlük çekerler. Burada suçlu, zayıf vicdan veya içimizdeki aşırı faal, haşin davranan yargıçtır. Doğruyu yanlıştan ayırmada içimizdeki değerlendiricinin yardımına ihtiyaç duysak da pek çok kişi son derece eleştirel ve haklı olmayan vicdanlarını beraberinde taşır. Sınırları ihlal etmeseler bile öyle olduğunu zannederler. Bu fazla faal yargıç yüzünden sınırları incinmiş kişi sınırlarını belirlemede büyük zorluklar yaşar. Fazla acımasız davranmıyor musun? Partiye nasıl katılmazsın? Ne kadar bencilce bir düşünce gibi sorularla karşılaşır. Mücadele eden kişi bir ya da iki sınır belirlendiğinde meydana gelecek hasarı ta- tahmin edebilirsiniz. Nı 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 okuyamıyorum. Vicdanınız sessiz kalsa ve nasıl yapabildin sorusunu sormayan suçluluk mesajları oluştursa, bu içinizdeki ebeveynin kölesi olarak kaldığınız anlamına gelirdi. Bu nedenle suçluluk duyarak sevinç duymanızı destekliyoruz. Hmm. Kendi vicdan, vicdan sana kendine ait vicdanın olsun yani. Yedinci adım, yetişkin hayırları. Bir düşünün, hayatınızdaki bir numaralı sınır yıkıcı kim? Çevrenizde kendisine karşı sınır belirlemesi en zor kişi kim? Aklınıza birden çok kişi gelebilir. Bu adım karmaşık, çelişkili, korkutucu ilişkileri içermekte. Bu ilişkileri yoluna koymak, sınırlara sahip bir kişi olmak için en önemli hedeflerimizden biri. Bu adımın ikinci değil, yedinci adım olması, bu ana kadar ev ödevimizi ve çalışmalarımızı tamamladığımızdan emin olmanın önemini vurgulamakta. Önemli kişilere karşı sınırlar belirlemek, çok çalışmanın ve olgunlaşmanın meyvesi. Ay sıkıldım. Bit. Bazen büyük bir hayır krize yol açabilir. Sizin için önemli olan birisini öfkelendirebilir, incinebilir, sizi suistimal edebilir. Gerçek ilişkilerde ayrımları ortaya çıkaracaktır. Çelişki ve anlaşmazlıklar hep vardır. Sınırlar onları yüzeye çıkarır. Önemli ilişkilerinizin listesini yapın. Bu ilişkilerde hangi belirli değerlerin ihlal edildiğini ekleyin. Bu değerleri korumak için hangi belirli sınırların oluşturulması gerekir? Sekizinci adım. Suçluluk duyguları olmadan sevinmek. Üf, sıkıldım.
Yeter artık Paul, dedi sesini yükseltmeden. On saniye içinde ses tonunu düzeltmezsen geceyi arkadaşım Ned'in evinde geçiririm. Seçimini yap. Çünkü blöf yapmıyorum. Evelyn'i şaşırtan şey, kendi sınırlarını belirledikten sonra suçluluk duygusunun sona ermiş olmasıydı. Genellikle kendi kendine, Paul'e yeterince fırsat vermedin, bu kadar hassas olmayı bırakman lazım ama çok çalışıyor, üstelik çocuklarla arası iyi diye düşünürdü. Grup işe yaramıştı, çalışması sonuçlarını veriyordu ve vicdanı olgunlaşmaya başlamıştı. Dokuzuncu adım, başkalarının sınırlarını sevmek. Bir gün bir hastam bana, ben eşime karşı sınırlar oluşturmak istiyorum ama onun bana karşı sınırlar oluşturmasını da istemiyorum. No, no, no demişti. Başkalarının sınırlarını sevmek, kendi bencilliğimiz ve her şeye gücümüzün yettiği duygusuna karşı durur. Başkalarının hayrı için de kendi hayrımız gibi için olduğu gibi mücadele etmeliyiz. Başkalarının sınırlarını sevmek, başkalarına ilgi duymamızı arttırır. Burayı okuyacağım. Biraz garip ama. Her ne kadar açık sözlülüğüne hayran kalsam da yanıt tabii ki hayırdı. İnsanların sınırlarında sınırlarımıza saygı duymasını bekliyorsak biz de pek çok sebepten ötürü onların sınırlarına saygı duymalıyız. Başkalarının sınırlarını sevmek, kendi bencilliğimiz ve her şeye gücümüz yettiği duygusuna karşı durur.
Başkalarının değerlerini korumaya önem verdiğimizde düşkün doğamızın bir yanı olan bencilliğimize karşı çalışır, başkalarına daha çok düşünürüz. Başkalarının sınırlarını sevmek, başkalarına ilgi duymamızı arttırır. Başkalarının hoş yönlerini sevmek zor değildir. Ancak bir başkasının direnmesi, yüzleşmesi veya ayrılığıyla karşılaşma, karşılaştığımızda sevmek o kadar kolay olmayabilir. Kendimizi çelişkide ve bir başkasında istediğimiz bir şeyi elde edememiş olarak bulabiliriz. Başkalarının sınırlarını sevmeyi <clears throat> ve onlara saygı göstermeyi başardığımızda iki şey elde etmiş oluruz. Birincisi, o kişiye gerçekten ilgi duyarız. Çünkü birinin bize hayır demesine yardım etmekle hiçbir şey kazanmayız. Bu sadece bizi daha çok şeyden mahrum etmesine yardımcı olur. Ayrıca başkalarının sınırlarını sevmek kendimizi onların yerine koymayı öğretir. Başkalarına bize davranılmasını istediğimiz şekilde davranmamız gerektiğini öğretir. Başkalarının hayrı için de kendi hayrımız kadar mücadele etmeliyiz. Neredesin? Onuncu adım, özgürce hayır ve evet diyebilmek. En son birisinin sizden bir şey istediğini düşünün. Belki de vermek zorunda olduğundan emin olmadığınız vaktimiz, vaktinizi istemişlerdi. İsteyen kişinin bencil, yönlendirici ve denetleyici olmadığını varsayın. Mantıklı kişiler bazen mantıklı ister, isteklerde bulunabilirler. Siz de verecek kadar çok olduğunu düşünmediğiniz bir şeyi vermeniz istendi. İstenen şeyi mutlu mesut verebileceğinizi düşünmüyorsunuz. Bundan sonra olanlar tamamen sınır kuralı ile ilgili. Muhtemelen ikisinden birini yaptınız. Emin olmadığınız için evet dediniz, emin olmadığınız için hayır dediniz. Birisi daha olgun. Ay, hangisi daha olgun? Çoğu durumda ikincisi. Emin olmadığınız için hayır demek. Neden? Çünkü belki de veremeyeceğiniz şeyler için söz vermektense kaynaklarınızdan ödün vermek daha olgun bir hareket olur. Sınırları zarar görmüş kişiler söz verir, sonra iki şeyden birini yaparlar. Kızarak yerine getirir veya sözlerinde durmazlar. Ancak sınırları gelişmiş kişi ya sözlerini isteyerek ve severek yerine getirir veya hiç söz vermez. Ay, tamam. on bir. Olgun sınırlar, değerlere dayalı hedef belirleme. Olgun sınırlar, değerlere dayalı hedef belirleme. Altında yatan Öf. Olgun sınırları olan bireyler çılgın, telaşlı veya denetimsiz değildir. Yaşamlarında bir yön, kişisel hedeflerine doğru devamlı bir ilerleme vardır. Planlarını önceden yaparlar. Sınırlar koymak hayatımızın denetimini ele alabilmek demektir. Sınırlar belirlemede olgunlaşan yetenekleri her anlamda iyi sonuçlar sağlıyor. Sınırlar oluşturmak olgun olmayı, ileriyi görmeyi, girişimci olmayı gerektiriyor. Birlikte, birlikte hedefler belirlemeye başlamadan önce Ben ve Jan için hayat tam bir kargaşaydı. Ben denetleyiciydi ve duygularıyla hareket ediyordu. Harcama alışkanlıkları yüzünden pek fazla para biriktirememişlerdi. Karısı Jan tutumluydu ancak uyumlu olduğu ve eşiyle yüzleşemediği için Ben'in bu kötü alışkanlıklarının önüne geçememişti. Böylelikle Ben daha fazla harcadıkça Jan da daha çok uzaklaşıyor. Sosyal hizmetler vermek için gönüllü olup ev dışında daha fazla meşguliyetler bulmaya başlıyordu. Sonunda evlilik danışmanıyla sınırlar üzerine uzun bir çalışma yaptıktan sonra Ben'in denetim dışı davranışlarına karşı sınırlar geliştirmeye başladılar. Hayır, kendisi başladı. Ben denetim dışı davranışlarına sınırlar geliştirmeye başladı. Hayır, yanlış anladım. Sonunda evlilik danışmanıyla sınırlar üzerine uzun bir süre çalıştıktan sonra Jan, Ben'in denetim dışı davranışlarına karşı sınırlar geliştirmeye başladı. Daha dürüst, daha az suçlayıcı oldu ve çok az kırılmaya, daha az kırılmaya başladı. Ben de ailesi için daha fazla sorumluluk duymaya başladı. Hatta karısına daha yakın hissediyordu. Sorumsuzluğundan ötürü birkaç kez biletini kesmiş bile olsa. Karısı kesti bileti. Ben gülümsedi, tatlım dedi. Bu yıl geçen yıla göre yüzde seksen derecelik bir değişim yaşadık. yüz seksen derece ne biçim? Okuyamıyorum. Biraz para biriktirdik. Bazı mali hedeflerimize ulaştık. Birbirimize karşı daha dürüstüz, birbirimizden daha çok hoşlanıyoruz. Sen de şehirde gönüllülere ihtiyaç duyan bütün yardım merkezlerine koşa koşa gitmiyorsun. Jan yanıtladı. Artık buna ihtiyacım yok. Benim istediğim burada sen, çocuklar, destek grubumuz ve dostlarımız. Bak sana ne diyeceğim. Kendimiz, paramız, arkadaşlarımız ve hayatımızla ilgili olarak ne yapmak istediğimizi planlayalım ve önümüzdeki yılı daha da başarılı bir yıl yapalım.
Mutluluklarının devamını diliyorum. Herkese diliyorum aynısını İnşallah. Şimdi artık hani o sınırları olmayan, sınırların olmadığı yaşamda bir gün yaşayan Sherry'nin <clears throat> saat saat bakmıştık ya hayatına. Artık <clears throat> Sherry de bunları öğrendi. Son bölümde sınırların olduğu yaşamda bir günü nasıl geçirdiğini göreceğiz. Hepimize sınırlarımızı sağlıklı kurabildiğimiz, farkındalığımızı sürdürebildiğimiz, destek almaktan çekinmediğimiz, e, sahiplendiğimiz, belirleyip e, farkında olup çözüme gittiğimiz, kimsenin bizi öfkelendirmesine izin vermeyecek şekilde kendi irademize, kendi vicdanımıza sahip olabildiğimiz bir hayat diliyorum. E, son olarak sınırların olduğu yaşamda bir günü bir bölüm olarak, ayrı bir bölüm olarak okuyacağım. Barış Manço'ya da selam olsun. Bir de Oscar Wilde. <laughs> Bir de Eşber Bey'e tabii. <laughs>